Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda sensörlü tavan lambamız var. Tavan lambamızın arızası sürekli yanması, üzerinde gece gündüz modu ve zaman ayarı olmasına rağmen lambamız kapanmıyor. Buradaki arızamız lambamızın sürekli yanık kalması ve kapanmaması. Öncelikle bu noktada neleri kontrol etmemiz gerekiyor? Sizlere pratik bilgiler vermek istiyorum. Tavan lambamıza enerjimizi verelim. Tavan lambamız gördüğünüz gibi sürekli çalışıyor. Beklememize rağmen hiçbir şekilde kapanmıyor. Enerjimizi kapatalım. Hemen girişindeki zaman ayarı ve gece gündüz ayarı olan potları görüyorsunuz. Bunların en kısıkta olmasına rağmen hiçbir şekilde kapanmıyor arkadaşlar. Daha kolay çekim yapabilmek için buradaki lambamızı söktüm ve ölçü aletimizi D C voltaj kademesine aldım. Hemen şu noktada görmüş olduğunuz yetmiş sekiz L sıfır sekiz voltaj entegremiz var. Birinci ayağımız giriş, ortadaki G N D, üçüncü ayağımız da çıkış arkadaşlar. Burası bizim için referans noktası. Öncelikle giriş ve çıkış voltajını kontrol edelim. Ölçü aletine dikkat ederseniz iki tane kırmızı prob kullandım arkadaşlar. Elimde timsah ağızlı olan bir adet probum vardı. Bunu siyah noktaya bağladım. Kafanız karışmasın. Buradan giden bizim eksi dediğimiz G N D bizim buradaki kondansatörün alttan ayağına, yani eksiye tutturdum arkadaşlar. Şimdi giriş ve çıkışını kontrol etmek istiyorum. Şunun da uyarısını yapayım, her zaman olduğu gibi enerji altında çalışırken dikkat edin arkadaşlar. Bu iş şakaya gelmez. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi kablo uçlarında voltajlar olabilir. Bu nedenle dikkatli olmak zorundasınız. Dikkatli bir şekilde girişine bakalım. Hemen giriş kısmına baktığımızda yirmi dört volt olduğunu görebiliyoruz. Hemen çıkış katına da bakalım dikkatli bir şekilde. Çıkış katını da görüyoruz. sekiz voltumuz var arkadaşlar. Burada kullanılan yetmiş sekiz L sıfır sekiz voltaj entegremizin girişine yirmi dört volt geliyor ve çıkışından da sekiz volt sabit olarak çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz yetmiş sekiz L sıfır sekiz voltaj entegresinin giriş ve G N D ayağını kısa devre yapabilirim ya da çıkışla G N D ayağını kısa devre yaptığımda besleme katındaki rölenin çalışıp çalışmadığını pratik olarak görebilirim arkadaşlar. Şimdi enerjimizi verelim, yine dikkatli olalım. Evet, bakın şimdi lambamız çalıştı. Buradaki Bakın yetmiş sekiz L sıfır sekiz entegresinin çıkış ve G N D ayağını kısa devre ettim arkadaşlar. Bakın kaldırdım. Şimdi çıkışta G N D'yi kısa devre ediyorum. Bakın çıkışta G N D'yi kısa devre ediyorum. Kapatıp açıyor kendini. Bakın. Yine tekrar girişte G N D ayağını kısa devre ettiğimde lambamın çalışıp çalışmadığını görebiliyorsunuz. Bakın. Buradaki yetmiş sekiz L sıfır sekiz voltaj entegresi benim için niçin referans noktası? Bunu size biraz sonra detaylı olarak anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle bunu yaparak, pratik olarak bunu yaptığımda buradaki rölenin çalışıp çalışmadığını görmüş oldum arkadaşlar. Tavan lambalarını incelerken buradaki kontrol kartı ve altta görmüş olduğunuz besleme dediğimiz güç kartı var arkadaşlar. İki kısma ayrılıyor. Burada görmüş olduğunuz kontrol kartında hemen bu noktada T M üç yüz yirmi dört dediğimiz kontrol entegremiz var. Burada da bizim burada görmüş olduğumuz sensörümüz. Hemen şu noktada L D R dediğimiz gece ve gündüzü ayırt eden ışık kontrollü direncimiz var arkadaşlar. Şu noktalarda zener diyotlarımızı görüyorsunuz. Hemen elektrolitik kondansatörlerimiz var. Mercimek kondansatörümüz. Bunların hepsini tek tek kontrollerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada görmüş olduğunuz lambamız çıkış veriyor. Lambamız çalışıyor ama kendini kapatmıyor. Bunun arızasını nerede aramalıyız? Arızasını şöyle aramalıyız arkadaşlar. Hemen altta görmüş olduğunuz bizim besleme dediğimiz yani güç kartımız. Bu noktada bizim iki yüz yirmi voltumuz giriyor. Öncelikle bu noktadan iki yüz yirmi volt alternatif gerilimi görüyor olmanız gerekiyor. Ve bizim bu noktadaki röleye de yirmi dört volt D C voltajımızın gelmesi gerekiyor. Bu yirmi dört volt D C voltajının geldiğini zaten hemen bu noktada voltaj regülatör entegresini görüyorsunuz. Ben bunu her zaman referans noktası olarak alıyorum. Hemen giriş ayağına, yani üçüncü ayağa bu noktada yirmi dört volt geliyorsa benim hem röleme yirmi dört volt bobin uçlarına geldiğinden emin oluyorum. Hem de bunun girişine yirmi dört volt geldiğinden emin oluyorum arkadaşlar. Birinci ayağı dediğimiz çıkış ayağına baktığımda sabit sekiz volt görüyorsam benim güç kartımın çalıştığını, entegremin besleme ayağına sekiz voltumun gittiğini ve voltaj regülatörümün çalıştığından emin olabiliyorum arkadaşlar. O zaman hem güç kartım hem buradaki kontrol kartımın çalıştığından emin olabiliyorum. Yani ben her zaman bu noktadaki voltaj regülatörünü kendime referans noktası olarak alıyorum arkadaşlar. Hani bana soruyorsunuz ya arıza tespiti yaparken ne yapmamız gerekiyor diye. Benim arıza tespiti yaparken ben bu yöntemi kullanıyorum.
Eğer lambam hiç yanmıyorsa arkadaşlar hemen alttaki güç kartının girişini ve gerekli olan noktalarını kontrol ediyorum. Ama ben her zaman öncelikli olarak buradaki sensör kartını açtıktan sonra buradaki girişindeki yirmi dört volt var mı, çıkışında sekiz volt var mı buna kontrol ediyorum. Eğer burada yirmi dört volt yoksa arkadaşlar hemen buradaki güç kartına inip buradaki kontrol işlemlerini yapıyorum. Bu noktada yirmi dört volt var. sekiz volt çıkış yoksa buradaki voltaj regülatörüm bozulmuş demektir. Ama bu noktada gördüğünüz sekiz volt çıkış varsa demek ki voltaj regülatörüm çalışıyor ve entegreme istenilen sekiz volt besleme voltajım geliyor. O zaman lambamın sürekli yanmasının sebebi ise buradaki sensör dediğimiz göz arkadaşlar. Şimdi ben bu noktadaki sensörümüzü değiştirip kontrol işlemlerimizi yapabilirim. Yine her videomda hatırlatıyorum, tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü ilk defa izleyenler sürekli soru soruyor. Buradaki parçaları nereden buluyorsunuz diye. Görüyorsunuz elimde tamiri olmayan görmüş olduğunuz eski kartlar var arkadaşlar. Bunlarla ilgili parça arıyorsam hemen üzerinden bakın, hemen girişlerinde sensör görüyorsunuz. Bu sensörleri buradan alıp ilgili olan kartın üzerine takabilirim arkadaşlar. Parça bulurken de örneğin tavan sensör lambasıyla uğraşıyorsam arızalı olan tavan sensör lamba kartlarından söküm yapıyorum. Yani bunları unutmayın arkadaşlar. Parça tedarikini genelde böyle yapıyorum ve geri dönüşümde sağlamış oluyorum. Yani genelde parçalara para vermiyorum arkadaşlar. Çok sorulan sorulardan da biri bu. Parçaları nereden buluyorsunuz diye. Parçaları eski kartlardan temin ediyorum. Buradaki sensör dediğimiz gözün değişimini yapmak istiyorum arkadaşlar. Kart üzerinden sökmüş olduğumuz sensör dediğimiz parçayı görüyorsunuz. Buradaki hareketi algılayan parça bu arkadaşlar. Herhangi bir hareketi algılamadığı zaman sistemi kapatması gerekiyor. Algıladığında sistemin açılması gerekiyor. Bu bozulduğu zaman sistemdeki lamba sürekli yanmaya devam eder. Kart üzerindeki sensörümüzün değişimini yaptık. Enerjimizi verelim. Evet, şu an için enerjimizi verdik. Zamanı en kısa ayarladım arkadaşlar. Sabit olarak bir müddet beklememiz gerekiyor. Evet, kendini kapattı. Elimizi yaklaştıralım. Evet, açtı. Bir müddet bekleyelim. Kendini kapattı. Yaklaştıralım. Evet, açtı.
Şu an için lambamız çalışır hale geldi. Hem tamirini yaparken sizlere soru cevap şeklinde de olabilmesi için ben arıza tespitini yaparken hangi yolu izlediğimi basit olarak anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Sizler de buradaki yetmiş sekiz L sıfır sekiz voltaj entegresinin giriş ve çıkışını kontrol ederek giriş katında mı sıkıntı var yoksa kontrol katında mı bunu anlayabilirsiniz. Tekrar etmek gerekirse yirmi dört volt girişine voltaj geliyorsa hem rölemiz çalışıyordur, girişinde voltaj dönüştürülüyordur. sekiz voltta çıkıyorsa buradaki gözde sıkıntı vardır arkadaşlar. Peki buradaki gözü değiştirdiniz. Tekrar arızamız devam ediyorsa arkadaşlar o zaman da buradaki kontrol entegremizin değişmesi gerekiyor. Son olarak çaremiz kontrol entegresinin değişmesi arkadaşlar. Ama bugünkü arızamız buradaki hareket sensörünü değiştirerek çözmüş olduk. Bugünkü videoda da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.